Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shelly ile görevimizi yapacağız. Ve 3 maç kalan görevini yapacağız. Ve mega kutumuzu açacağız. Hemen maçımıza girelim. Umarım arkadaşlar direkt hemen 3 maçımızı yaparız. Ve mega kutumuzu açarız. Allah, internet yapma. Tamam, çok güzel. Selam. Şöyle sen bir git bakayım. Siz de gelin. Hoppa. Çok güzel. Tamam, mis gibi. Hepiniz gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar bu aralar çok hem abone geliyor hem çıkıyorsunuz. Lütfen beni bir yani 130 abone yapalım. 127 ya da 128 aboneyim. İkisinden biri. Lütfen arkadaşlar beni 130 yapalım. Bu maç bu arada arkadaşlar sanırım bizim olacak. Şurada şey var değil mi? Selam. Of, bayağı iyi oynuyor. Şöyle vuracağım sana. Sen de gel. Hop, sana bir tane daha. Hop, öldüm, tamam. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada ben e-spor yolunda gidiyor gibiyim. Aa, kazandık. Çok kolay oldu. Bayağı kolay oldu herhalde. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bayağı kolay oldu öbürkü maç ya. Nasıl o kadar kolay oldu? Allah Allah. Bu kupada o kadar kolay maçlar geçiyor muydu ya? Allah Allah. Anlam veremiyorum. İşte şimdi zorlu maç başladı. Hop, ben sana şöyle bir kaçırayım. Ama sen çok sıkıntılısın, bittik ya. Ne? 3 milyon kişi var ortada ya. Hayır, bizimki öldü. Bu ne lan? Lan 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 lan. -6 yedik. Of, çok sıkıntılıydı ya. İnanılmaz sıkıntılıydı. Hayır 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 hayır. Buradan mı gelecek? Kaçmam lazım. Of. Arkadaşlar bayağı sıkıntılı geçiyor bu maçlar. Bayağı bayağı sıkıntılı yani.
Tabii ilk maçımız o kadar sıkıntılı değil ama bu maçlar. Tamam. İkinci olalım. İkinci olalım yeter. Yani ikinci olalım yeter. Aha bittik. Onu ben alırsam biterim. Ha geliyor. Aha. Öldü, çok güzel. Hayır. Ya arkadaşlar ama bak bu şimdi terbiyesizlik değil midir? Aha. Cidden ama arkadaşlar o terbiyesizlik değil midir ya? Sinirim bozuldu. Hadi Gulis. Gulis. Tamam ben bunu alırım. Gelsin bakalım. Oo iki tane hem de. O adamın dibi ya. Almayacağım ikisini. Geliyor. Oo. Ulan kaç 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 kaç. Bittik, dördüncüyüz değil mi ya? Dördüncü, tam dördüncü. Ne? Kaçtı? Of hala dört takım var. Çok sıkıntılı geçiyor arkadaşlar. Benim ultim var, benim ultim var, benim ultim var. Anam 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 anam, oha oha. Lan bu nedir? Ne lan, maç değil bu. Maç değil. Hayırda biri var. Hayır hayır hayır. O doğdu doğdu doğdu. Oradan kessen sen 2000 taşını alacağım senin de kesemedim. Evet arkadaşlar son bir maçımız kaldı. 660 kupada oldu. Arkadaşlar ben bu sezon, bu sezon değil, öbür sezon artık 30 rütbeleri kasmaya çalışacağım. 30 rütbeleri kasmaya çalışacağım. Mesela benim şu an Mortis'im 26 rütbe. Onu 30'a kasmaya çalışacağım. Tabi bayağı zor gelecek ama muhtemelen yapamayacağım yani 27 ya da 28 yapabileceğim. Ama yine de arkadaşlar siz yorumlara yazın. İsterseniz yaparım. Da bu ne abi ya? Çok noob oynuyorum ben. Tamam kendime gelmem lazım arkadaşlar. Öldük bu arada. What? Tamam arkadaşlar şimdi çok pro oynama zamanı geldi. Tam ortada biri yok. Bayağı iyi. İşte ben pusu atacağım. Gel gel gel. Gel hele gel gel gel. Tamam kro musun sen? Sen kro musun? Şimdi öleceksin ama. Crow'luğuna elveda de. Crow'luğuna elveda kardeşim. Aa nasıl ulti atmadı?
Bizim Tara arkadaşlar bayağı iyi oynuyor ya. Böyle bir oyunculuk görmedim. Hadi be. Evet arkadaşlar, tamamladık görevimizi. 17 kupamızı da aldık. 100 jetonumuzu da aldık ve mega kutuya geldi. Evet arkadaşlar, bastım şu an mega kutumuza. Lütfen bir şey çıksın artık. Evet arkadaşlar, bir yazdı ve çıkmadı. 159 tane hani güç puanı. 200 jeton kartlıydı. Tamam, güzel. Keşke arkadaşlar bir şey çıksaydı ama çıkmadı maalesef. Neyse arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.